Arkadaşlar 34. sorudayız. 34. soru yine bir geometri sorusu. ABC dikdörtgeni biçimindeki bir kağıdın DC kenarı üzerinde bir E noktası ve AB kenarı üzerinde bir F noktası işaretleniyor. Ve bu kağıt EF doğrusu boyunca bu şekilde katlanıyor. Katlandığı zaman da elde edilen şekil bu şekilmiş. Bakın burasına Y, burasına X, burasına Z aldım. Şimdi burası Y ise tabii ki burası da Y'dir. Bakın burası X ise tabii ki burası X'tir. Şimdi katladığım zaman arkadaşlar bakın şöyle dikkatli bakarsanız. Şurası Y. Katladığım zaman burasının aynı yere gelmesi için bu bir kare olmak zorundadır. Bu bir kare olmak zorunda. Burası Y ise o zaman burası ne olacak? Y olacak. Bakın burası Y, burası Y olduğu için şurası ne olacaktır arkadaşlar? Z eksi Y olacaktır. Y ile Z eksi Y'yi toplarsanız size burayı verecektir. Tabii ki burası nereye geldi? Şuraya geldi. Bakın arkadaşlar Z eksi Y. Yani şu mesafe Z eksi Y'ymiş. Bakın bu şekilde bu şekilde getirdim. Şimdi diyor ki bu alanla bu alan arasında bir artı 18'lik fark varmış. Şimdi ben bu alanı buluyorum. Bu alan nedir? Uzun kenar çarpı kısa kenar. Yani y çarpı x artı z. Peki bu alan nedir? Bir tane dikdörtgen x çarpı y. Bir dik üçgen y kare bölü 2 dik kenarların çarpımı yarısı. Ve bir tane dikdörtgen y çarpı z eksi y. Ve bu bundan 18 fazla olacağı için hemen 18'i buraya ne yaptım arkadaşlar? Ekledim. Şimdi matematiksel hamlemi yapıyorum. Matematiksel hamle yapıyorum. Burası nedir arkadaşlar? Yazalım. Bakın dağıtalım bunu. Xy artı yz eşittir xy artı y kare bölü 2 artı yz eksi y kare artı 18. Bakın xy, xy gitti. Yz, yz gitti. Şimdi bu eksi y kareyi öbür tarafa attım. Y kare. Bu y kareyi bölü 2 de öbür tarafa attım. Eksi y kare bölü 2. O da eşittir kime? 18'e. 2y kareden bir y kare çıktı. Y kare bölü 2 eşittir 18 ise y kare eşittir 36. Demek ki y kaçmış? 6. Benden AD uzunu istiyor. Zaten benden y istiyor. Demek ki 34. sorunun cevabı C olarak bulunacakmış. Geldik 35. soruya. Çok güzel bir soru. Hafiften canlandırabilirseniz çok rahat edebileceğiniz, çok rahat çözebileceğiniz bir soru arkadaşlar. Bakın birinci örüntüyü vermiş. İkinci örüntüyü de vermiş. Şimdi bu benzerlikte bir tane de diyor ki K3 karesini siz çizin diyor. K3 karesini çizdikten sonra bu K3'ün karesinin bir kenarı eğer 27 ise acaba en büyük karenin, en baştaki karenin, en küçük karenin, en baştaki karenin bir kenarı ne kadardır diyor. Şimdi arkadaşlar yapmam gereken hareketi ben buraya çizdim. Bu birincisiydi, bu ikincisiydi, ben üçüncüyü çizdim. Şimdi bana buranın 27 olduğunu söylüyorsa bakın şunların her bir partı 9'dur. 9, 9, 9. Bu bir kare olduğu için şurası 9 ise o zaman burası 9'dur. Ne yaptı burası? 36 yaptı arkadaşlar. Bakın 36.
Şimdi 36'yı 3 parçaya bölün, bakın şurada 3 tane var çünkü. 12, 12, 12 olacağı için bu bir kare olduğu için bakın burası da 12. Bakın burası ne yaptı? 29 daha 36, 12 daha 48. Bakın burası 48 ise şurası da 48 olacak arkadaşlar. 3 part 48. 16, 16, 16. Bu bir kare olacağı için şurası 16. O zaman en büyük karenin bir kenarı 27, 9, 12 ve 16'dır. Yani bunları toplarsanız en büyük karenin bir kenarı yani A 64 olarak ne yapılacaktır arkadaşlar? Bulunacaktır. Geldik 36. soruya. Şimdi O merkezli bir çemberi dışındaki bir P noktasından T çizme yöntemi bana bahsedilmiş. Bir OP doğru parçası çizilir. Ne diyorsa teker teker yapıyorum bakın. Bir OP doğru parçası çizdim. OP doğru parçasının M orta noktası belirlenir. M orta noktası belirlenir. M merkezli OP çaplı, M merkezli burası M, OP çaplı bir çember çizilir. OP çaplı bir çember çizilir. Bakın ne yaptım? Çizdim. M merkezli ve OP çaplı. O ve M merkezli çemberin kesim noktası işaretlenir. Şurası T olsun. Bir noktadan bir tanesi bir tane T, bir tane de L noktası. Bunlar bu iki çemberin kesim noktaları. PT ışını O merkezi çembere T noktasına teğettir. Onu da çizelim şimdi. Diyor ki PT ışını, bakın şu ışın deyince buradan başlıyor ve böyle ne yapıyor? Devam ediyor. PT ışını da çizdim. Şimdi bu çemberlerin yarıçapları sırasıyla 4 ve 3'müş. Şimdi şurası 3'müş. Şuradan şuraya kadar da 4'müş. Şimdi merkezden TT nasıl gelir arkadaşlar? Dik gelir. Benden PT istiyor. Şurayı istiyor. Şurası X. Şimdi arkadaşlar şurası <clears throat> 4 ise bakın çemberin merkezinden çember uzanan her ifade yarıçaptır. Şurayı buldum. Şimdi şunun çapı 6 değil midir arkadaşlar? Çünkü M merkezi çemberin yarıçapı 3 ise burası da 3 olacağı için şurası 6. Dik üçgeni şuraya alalım. Dik üçgeni buraya aldık. Şurası yarıçaptı 4. Burası çaptı 6. Burayı da x diyorum. O zaman 16 artı x kare eğer 36 eşitse x kare eşittir 20'den x eşittir 2 kök 5. Demek ki benden istediği PT teğet parçasının uzunluğu 2 kök 5 birim olarak bulunacaktır. Geldik bir sonraki soruya arkadaşlar. Güzel bir katı cisim sorusu. Şimdi birim zamanda aynı miktarda su akıtan iki musluk verilmiş. Bu yarıçapı 2 birim olan bir silindir. Bu yarıçapı 3 birim olan silindir. Eğer birim zamanda aynı miktarda su akıtıyorlarsa bunların belli bir süre sonraki hacimleri birbirine eşittir. Hacim neydi? Taban alanı çarpı cismin yüksekliği. Bakın hacmi pi r kare h. Pi r kare pi çarpı 4 çarpı h. Bunun hacmi ne kadardır? Pi r kare h'tan dolayı pi çarpı 9 çarpı h eksi 2. O zaman şunu yapabilir miyim arkadaşlar? Derim ki pi'ler gitti. Pi'ler gitti. 4 tane h. Eğer 9h eksi 18 ise buradan 5h eşittir 18. Ve h'ını buldum ben 18 bölü 5.
Şimdi bu havuzla alakalı bir bilgi veriyor. Diyor ki büyük depoya ait musluk açıldıktan 5 dakika sonra 5 dakikada ne yapıyormuş? 2 metre yükseğe çıkıyormuş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu açıldığı zaman 5 dakikada şuraya geliyormuş. Demek ki 5 dakikada 2 metre yüksekliğe çıkıyorsa 18 bölü 5 yüksekliğe çıkması için 18 bölü 5 yüksekliğe çıkması için kaç dakika geçmesi gerekiyor? Benden zaten bunu istiyor. Suyun yüksekliği kaç dakika sonra eşit olur diyor. Bir daha söylüyorum. Eğer ki bu 5 dakikada 2 metre yükseliyorsa suyu, acaba yüksekliğin 18 bölü 5 olması için kaç dakika geçmesi gerekiyor? O zaman şöyle yapalım mı arkadaşlar? İçler dışlar yapıyorum. Doğru orantılı çünkü. 5 çarpı 18 bölü 5 o da eşittir 2x ise x eşittir 9 olarak ne yapılacaktır arkadaşlar? Bulunacaktır. Geldik bir sonraki soruya, bir düzgün altıgen sorusu. Bir kenarı 4 verilmiş. Burası 2'dir, burası 2'dir, burası 4'tür, burası 4'tür, burası 4'tür, burası 1'dir. Hemen şöyle bir çizgi çiziyorum. Hatta bir çizgi de buradan çiziyorum. Bu 30 30 120 üçgendir arkadaşlar. Düzgün altıgenin bir iç açısı 120 derecedir. O zaman bu 30 30 120 üçgeni ise hemen ne yapacağım? Burası 4 ise burası 4 ise burası 4 kök 3'tür. Burası 90 ise burası nedir arkadaşlar? 4 kök 3'tür. Burası 2 ise burası 2. Buraya kaç kaldı? 1 kaldı. Bakın şuradaki dik üçgeni görebiliyorsunuz. X'in karesi eşittir. 4 kök 3'ün karesi olan 48 artı 1 derseniz x karenin 49 olduğunu göreceksiniz. Ve x'in kaç olduğunu göreceksiniz. 7 olduğunu ne yapacaksınız arkadaşlar? Göreceksiniz. Geldik 39. soruya. Basit bir soru. Acaba bu paralel kenarın köşegenler toplamı ne kadardır diyor. Şöyle yapalım. Bakın burası 3'e 4. Bunu çat diye ne yapabilirim? İndirebilirim. Ama isterseniz şöyle bir çözüm yapayım ilk önce. Bakın şurası 0'a 0. Şimdi 0'dan 3'e ne yapmışım? 3 artmışım. 3 arttır 8. 0'dan 4'e kadar ne yapmışım? 4 artmışım. 4 arttır 4. Şimdi bakın şu uzaklık bana birinci köşegeni vermez mi? OB uzaklığı. Bakın şu uzaklık bana AC köşegeni vermez mi? O zaman diyorum ki iki nokta arasındaki uzaklık nasıl bulunur? 5 eksi 3'ün karesi artı 4 eksi 0'ın karesinin karekökü. OB uzaklığı şöyle değil midir? 8 eksi 0'ın karesi artı 4 eksi 0'ın karesinin kareköküdür. 4'ün karesi 8'in karesi burası 4 kök 5 olacaktır. 2'nin karesi 4'ün karesi burası 2 kök 5 olacaktır. Demek ki köşegenlerin toplamı kaç oldu arkadaşlar? 6 kök 5 olarak bulunabildi. Geldik son soru arkadaşlar. Bir E doğrusu ve birbirine dik olan bir D doğrusu. Benden D doğrusunun x ekseni kestiği yeri istiyor. Şimdi ben E doğrusunun eğimini okurum. E doğrusunun eğimi şu açıya bakıyorum. O zaman şu açıya bakıyorum. Karşı bölü komşudan dolayı 1 bölü 2'ymiş. Eğer bu doğrunun eğimi arkadaşlar 1 bölü 2 ise bu iki doğru birbirine dik olacağı için ve eğimler çarpımının eksi 1 olmasından dolayı bu doğrunun eğimi kaç olacaktır? Eksi 2 olacaktır. Bu kaliteli bir hareket. Şimdi eğer ben bu doğrunun eğimini bulduktan sonra bir de noktasını bulsam olay biter. Bakın şuradan bir dikme indiriyorum.
Şimdi arkadaşlar diyorum ki burası bir birimmiş. Şu açılar birbirine eşittir. Şurası 90. Şu tek çizgi ise şu da nedir? Tek çizgi. Bakın nokta 1'i görmüş, nokta 1'i görmüş. O zaman bu iki üçgen eş üçgendir. Tek çizgi 2'yi görmüşse o zaman tek çizgi 2'yi görecektir. Burası 4 birimse burası 1 birimse demek ki bunun koordinatları 4'e 1 demektir. Apsisi 4, ordinatı 1. O zaman ben bir noktayı buldum. Y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi 1 bir noktası ve eğim belli olan doğru denklemiydi. Y eksi 1 eşittir eğim eksi 2 bulmuştum. X eksi 4. Demek ki y eşittir eksi 2x artı 8 artı 9. Ben bu doğrunun denklemini buldum. Eğer y'ye 0 verirsem x ekseni kestiği yeri bulurum. Y'ye 0 verdim. 2x eşittir 9'dan x eşittir 9 bölü 2. Bu bulmuş olduğum şey bu doğrunun x ekseni kestiği yerdir arkadaşlar. Bu soruyla 2013 YGS'yi tamamlamış olduk. Arkadaşlar size başarılar diliyorum. Hoşça kalın.